Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survivor 2. bölümdeyiz. Bir uyuyalım. Arkadaşlar bugün ne bileyim işte evimizi tamamlayacağız. Aşırı falan toprak kazacağız. Toprakları ben bayağı bir kazacağım. Yani böyle iki stek bayağı bir. Yani kırılana kadar kazacağım arkadaşlar. O yüzden biraz kazdıktan sonra durduracağım. Tabii ki tahtımızın yanına yapmayacağım. Şu taraflarda bir tane. Ne bak, aynen aynen. Bak burası çok güzel. Biraz kazalım. Video o kadar da boş olmasın. Evet. Çok sıkıcı ya. Neyse. Durdurup bir geleceğim ben. Evet. Yalan yok. Küreğin kazdığı kadar. Kürek en fazla bu kadar alan kazıldı yani. Tam tahta kürek zaten. Yani, ne bileyim yani tahta kürekten ne bekleyebilirsiniz ki zaten. 60 tane toprak kazabiliyor. Neyse. Hemen şurayı bir yapalım. Oldu mu? Oldu. Tamam. Şöyle. Neyse artık evimizi düzenliyoruz. <laughs> Evet. Hemen hemen. Şöyle yapalım. Dur bir saniye. Hop. Buraya niye koyuyorsun? Şuraya koy. İlla bana bunu mu yaptıracağınız ya? İlla yandan mı yapacağım şeyi? Evet. Şu an evimiz oluyor. İçeriye meşale koyacağım. Evet. Evet. Şu an tüm ışık kapıdan geliyor. Şöyle meşale koyuyorum. Tamam, bir oraya bir buraya bir şuraya. Yani <laughs> maalesef o kadar iyi olamadı. Bir saniye ya, ben bir merdiven yapacağım da. Hangi merdiven ona böyle güzel gelir? Bu ne? Huş ağacı. Meşe ağacı, huş ağacı. Meşe ağacı ya da huş ağacı kazacağız. Evet. Çünkü ben şu an abi şu an ne düşünüyorsun derken ben şu kral tahtına oturak düşünüyorum. Bir de ben direkt şey yapayım. Versene şuradan bir. Bir tane huş ağacı kazayım. Bir tane ama.
Bir tane ver bana. Vermedi. Ver şunu. Tamam. Şimdi hemen şunu ben giderken craftlayayım. Tamam. Gel, koş koş koş, koşamıyorum. Oraya gittim diyeceğim. Hiç uğraşamam. Evet, ben bunlardan basamak yapacağım. Yani şu an yiyebilirim. Son bir tane. Videonun yarısı yemek gibi geçti ya. Nasıl ben bunları şimdi basamağa çevirebilirim? Nasıl? Buradan mı yapılıyordu basamak? Basınç plakası değil, basamak. Bakayım ne yapabiliyormuş. Bakıyorum şu an. Tabi basamaklar nasıl yapılıyor? Neyse, biraz garip. Evet. Şu an 1, 2, 3 tane daha odun kasmak lazım. 3 tane huş ağacı. Huş merdiven yapacağız yani artık. Ya taş oyucu olmadan yapamayız yani. Taş oyucu da nereden bulursak artık. 2, 3. Neyse ben şöyle çünkü taş kazacağız ya. Taş yok. Bizim ev. Heh. Taşımız yok arkadaşlar. Taş kazacağız. Ekstra aldım o yüzden. Ekstra değil mi? 8 tane ama. Çaktırmayın. Koş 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 koş. Canavar gibi koş. Koş yavrum. Kapı açık kalsın, sabah bir şey olmaz. Bir de arkadan creeper güm. Gitti ki. Yap şuradan bir sopa. Çak şuradan bir tane şey. Şuradan da bir tane çak. Şuradan da bir tane stair çakalım. Tak tak. Aynı düşündüğüm gibi.
Ver şunu bana. Koy koy koy. Ve burası bizim kral tahtımız. Hadi bakayım, havalı oldu yalnız. Rahat kırılabilir bir blokla çıkacağım. Çünkü sıkıntı yaşamak istemiyorum. Hop hop. Tamam. Güzel. Hop. Tamam. Mete tam bir böyle bir taht havası verdi. Şuralar yaparsa. Of, çok güzel oldu yalnız. Evet, hemen bunları kıralım. Böyle kolay kırılabilir aldım özellikle. Evet, hemen bunları eve bırakalım. Biz bir taş kazalım yani artık. Bir taş yani lazım bize. Hemen şöyle boş eşyaları bırak. Şunu al, şunu alalım. Bunu koy, bunu koy. Köylerle belki takas ederiz. Şunu koy. Balta niye bıraktım? Baltayla savaşırım. Yani okey. Yani şu anlık iyi. Evet. Şu an her şeyin burada bir amacı var. Çok mükemmelim. Görünmez kapı yapacağız. Evet, bakın. Şu an kapı yok ya. What? Bir gidelim. Köylerle bir takas edelim bakın. 3 adet zümrütümüz var. Bu 4 değil miydi ya? Neyse. Bir ara benim oyunum vardı. Bir Minecraft server oluşturdum aga. Oyuna girdim ya. Oyundan çıktığımda tüm eşyalarım çalınıyordu. Bir şey yok oluyordu. Da bir köylü verin bana. Ulan kardeş, tüm köylüleri öldürdün. İşte gel bir takas yapalım. Bakalım takaslarına bakacağım. Alo. Hadi sen takas yapma. Bakalım nelerim var. Kardeşim bunları bu değer mi? 3 tane mesela 3 tane toprak satıyor ya. Kazıkçıya bak. Git aslan. Evet. Şu an farklı normal köylü bulmayı. Aha, gel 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 bak çiftçisin. Bekle bekle bak zümrüt zümrüt zümrüt.
Oraya da girmezsin. Aa, tek attı adama. Aa, zehirlemeyin beni. Golem şöyle ağzımıza. Yutacağım mı? Golemi vurdum ama çıkarmadı. Derken yanımda blok yok. Yanımda blok yok. Koş koş koş, bir yere sığın. Koş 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 koş, gir eve, eve gir eve. Aç kapıyı. Aga. Where is Iron Golem? Iron Golem. Oha. Sen duvar arkasına atıyorsun. Kır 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 kır, aşağı kır. Iron Golem duvar arkası atıyor mu? Bir önüme geç. Iron Golem keseceğiz aga. Ben o işi kafaya taktı. Kır bunu da. Taktiğe bakın arkadaşlar. Bakın. Bunu kimse de bulamazsınız. Iron Golem kırma taktiği bakın. İyi izleyin. Iron Golem kırma diyorum. Iron Golem öldürme taktiği bakın. Eve sığındınız ya. Şu an farklı, evet. Daha mantıklı taktikler de var ama bu farklı bir taktik. Şimdi Iron Golem nerede? Iron. Bir de bıraktın mı? Saldı mı acaba beni ya? Atla atla mı? Burada yok gibi. Neyse ben uyuyayım bu evde. Mükemmel, canını da götürdüm. Uyu. Aman yaratık gelmişsin Iron Golem falan. Iron Golem biz nasıl atlattık? Ben onu şu an şokunu geçiriyorum. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölüm bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.